Şeyini söylemiş.
Milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor. Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim. Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi? Enes'in neden böyle paylaşımlar yaptığını anlamak için inandığı tarikatın içine gireceğiz. Enes Batur, Eşter Komend isimli, Yeni Çağ adında farklı bir dine inanan bu gruba mensup.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var.
Eğer basit bir araştırma yaparsanız Enes'in paylaştıklarının bu tarikatinkilere ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Bu işin içine ilk olarak 2023 yazına doğru girmiştim.
Tarikat mı?
Ve inanın bana bu çok tuhaf bir deneyimdi. Çünkü Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor, taktığınız takılar, gözleriniz ve enerjiniz hakkında yorumlar yapıyordu. İçinizde bir frekans arıyordu. Peki ama aklı başında bu kadar ünlü, bu kadar parası olan bir adam nasıl oldu da böyle bir noktaya gelebildi?
Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum.
Buradaki bu söylediği cümle ailesi ve çevresinden dolayı mı yoksa dinsel bir açıdan mı böyle diyor? Ben aslında daha farklı bir hayat yaşamak istiyorum gibisinden. Bir abonelik daha geldi. Ne oluyor? Doğan'dan 5 tane daha geldi kralım. Maç başladı mı ara ara maça da bakıyorum arkadaşlar, bu arada sıkıntı yok onda.
Ben söyleyeceğim abi. Ben açık burada.
Daha var değil mi çok?
Var var. Yo, bir 5-10 dakikaya başlar da sen şey yap, ben sana söyleyeceğim başladığı zaman.
Doğan teşekkür ettim tekrar. Bir Doğan'a kalp kralımız. Teşekkür ederim.
Ve sürekli
Aldık da başlayabilir.
Hastalık, Enes hastaydı ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di.
Belli değil şu an.
2023'ün Nisan ayında Enes Batur ilk hastaydı ve
Ney?
kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli
Hastalık, Enes hastaydı ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di. 2023'ün Nisan ayında Enes Batur ilk defa psikoz atağı yaşamıştı. Ve bir ünlü isim daha Enes'in iyi olmadığı konusunda ailesini ikna ettikten sonra Enes Nisan ayında İstanbul'daki bir hastaneye yatırıldı.
2 yaz önce bir etkinlikte burada Delimine Abdü ile karşılaştım. Geldi, yaklaştı böyle, işte nasılsın abi, nasıl gidiyor, değişmişsin falandan hemen sonra Enes'le alakalı haberlerini alıp almadığımı sordum ona. Ben hiçbir şey bilmediğimi söyledim. O bana söyledi abi, o zaman ben şok oldum. Çünkü düşünsene abi, elinde sigara göremeyeceğin, alkollü ortamlarda bulunmayan, kendi doğum gününde alkol içemeyen bir adamın Amatem gibi ciddi bir kuruma yatmış olması abi.
Abi maç başladı.
Bu olay yaşandığında Enes Batur'u çeken
Bu bölümde anlatılanlar duyumlardan ibarettir yazmış ama aşağı. Bu arada her adam akıllı. O zaten fazla bir şey değil.
Göremeyeceğin, alkollü ortamlarda bulunmayan, kendi doğum gününde
Bir saniye, tamam.
Maçlar bitti chat.
alkol içemeyen bir adamın Amatem gibi ciddi bir kuruma yatmış olması abi.
Bu olay yaşandığında Enes Batur'u çeken bir paparazzi vardı ama yakınları bunu engellediler. Adamdan görüntüleri silmesini rica ettiler. Çünkü Enes'in zihinsel bir hastalık yaşadığı duyulsaydı bu büyük bir problem yaratırdı. O yüzden gizlemek zorunda kaldılar. İşte Enes 10 gün boyunca bu hastanede yattı. Ardından psikozunun hafiflemesi sonucu nispeten normalleşti ve ailesi düzelmiştir ya, Diyerek Enes'i taburcu etti. Kanalındaki milyon dolar eden içerikleri tek seferde silmesinin, size anlamsız gelen paylaşımlar yapmasının arkasında yatan sebep tam olarak bu. Hastalığından ötürü yazdığı kriptik şeyler bize anlamsız gelse de o bunu derin bir anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmasının ona verilen büyük bir görev olduğunu düşünüyor. İşte bu hikayenin nerede başladığını merak ediyorsanız, bu adam sigara bile içmeyen, ağzına içki sürmeyen biriydi, ne oldu diyorsanız size Enes Batur'un gizli ev partilerini anlatmam gerekli. Bu videoda tüm detaylarıyla Enes Batur'a ne olduğunu öğreneceksiniz.
Video sektörü duyumlardan ve şeylerden ibarettir.
Bence bu dava olayını engellemek için gibi geliyor.
Bugün 150'den fazla
Turgut olayında katılmasının doğru olmayacağını ifade etmiş.
Bugün 150'den fazla mağazasıyla 40 yıldır
Selamünaleyküm.
Galiba sponsorluk galiba bura.
hizmet veren Türkiye'nin ilk bilgisayar mağazası.
Aleykümselam.
Charm nasıl bize vatanı getirdin kanka ya?
Eraser bu arada.
Eraser kanka.
Bağladın abi ya.
Eraser kanka. Millet seni öyle bilsin. Neyse şunu izleyelim.
Enes ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Videoyu 2016 senesinde paylaşılan bu efsanevi kayıt ile açmak istiyorum. Çünkü hikayemizin gerçek anlamda başlangıç noktası işte burası.
Görür altı bu daha etkili ya bu.
Şunu şöyle büyütsem.
Ha, tamam, herhalde şimdi gözüküyorsun.
Merhaba, dur kameraya dönümü alayım.
Ya seninkiler geldi.
Merhaba, merhaba.
Bu yayın yapıldığı sırada Burak Oyunda Türkiye'nin en büyük bireysel kanalıydı.
Lan.
Ama Enes Batur da zirveye oturmak üzereydi. Bu yüzden aralarında minik bir tartışma geçiyor.
Ha şey işte bir video attılar da Turgut şey diyor. Gerçi Turgut'tan duyduğum için çok da bir şey diyemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı falan filan diyor. Bunu istatistiği neye göre, neye dayanarak hani?
Şöyle, sen abone tabii birincisin onu biliyoruz da şey olarak diyorlar galiba, izlenme olarak diyorlar birinci sıralamasını.
Büyük bir ihtimalle artık çekemeyenler falan varsa eğer.
Burak ve genel toplam olarak izlenmede şu an birinci sırada bireysel kanal sıralamasında.
Eski YouTube bildiğiniz gibiydi. Büyük 5-6 tane ismin arasında dönen abone yarışları vardı. O dönemi size yeniden anlatıp sıkmak istemiyorum.
Ne kadar medenice konuşmuş lan.
Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ama işte Enes Batur.
Ne medenice? Ayıp yapıyorsun demiyor.
Senelerce her gün videolar atan bu adam kısa sürede diğerlerinden sıyrılacak ve zirveye oturacaktı. Ama bir fark vardı. O dönemin YouTuber'ları değişmeye başlamışlardı. Ünlü olana kadar dışarıdan bakıldığında utanç verici olarak değerlendirilen kimliklerini bir kenara atmışlardı. İzlediğiniz tüm YouTuber'ların ilkellerini hatırlayın.
Fenomen ben.
Enes bunun dışındaydı. En azından o dönemde. Enes'in abone sayısı ne kadar artarsa artsın, izlenmeleri ne kadar yükselirse yükselsin, yine aynı komik cırtlak ses tonuyla konuşan, diğer insanlara utanç verici gelen hareketler yapmaktan çekinmeyen biriydi.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir
Yani o dönemde yarıştığı isimlere baktığınızda Rain Man, Berkcan Güven, Orkun Işıtmak çok farklı konumlarda saygı duyulan isimler haline gelmişlerdi. Enes ise hala webcam karşısında bir şeylere tepki veriyor, oyun oynuyor, yıllardır değişmeyen arkadaş ekibiyle gülmeme challenge falan yapıyordu. O dönemleri hatırlayın ve kendinize dürüst olun. Enes Batur izlediğinizde söylediğinizde çocuk muamelesi görüyordunuz.
Enes Batur, YouTube budur.
Ve hatta ezikleniyordunuz. İşte Enes Batur'un kafasına dank etti.
Gözünü olmazsa.
Tam da bu noktada
Budur.
Ve hatta ezikleniyordunuz.
İstatistik imajımız açısından iyi bir olay.
İşte Enes Batur'un kafasına dank etti. Tam da bu noktada değişmeye başladı.
Bu Enes'le olan muhabbetlerde yakın arkadaşlık muhabbetlerimizin falan dağıldığı dönemlerde abi okulumuzun karşısında bir Eagles Cafe var. Başak vardı, Enes vardı, o
Öpüyorum sizi, ben kaçtım.
Öptüm.
zaman Eda diye bir arkadaşımız vardı.
Görüşürüz.
Bu Eagles Cafe'de otururken biz bir gün Enes şöyle bir cümle kurdu abi. Enes döndü dedi ki İsmet'le artık işim bitti. Yani ona getirdi. İsmet'le artık video çekmek istemiyorum.
Kim bilmiyorum.
Yüzünün yüzü eski değil falan dedi. Ve bu beni acayip yormuştu, boğmuştu, üzmüştü o dönem.
İsmet bu mu?
Tüm arkadaşlarını, herkesi hayatından çıkardı.
Evet demiş.
İsmet, dayısı, o dönem video çektiği herkes, birden hepsi yok oldu.
Kıyasladığım kişiler ya da rakipleri olsun, her şey olsun Enes'in onları yakalaması gerekiyordu abi. Bu kaçınılmazdı yani. Onun gözünde bu arada Enes bizleri alaşağı etmek zorundaydı. Değişti çünkü yani.
Ve evet, Başak'la da ayrılmışlardı. Sonra vücut yapmaya, estetik ameliyatı olmaya başladı. Görünümünü değiştiriyor, kendince bir stil oluşturmaya çalışıyordu. Diğer şarkıcı olan YouTuber'lara yetişmeye çalışıyordu. Büyük paralar harcadığı şarkı klipleri çekiyordu. Yeni hayatından tertemiz vloglar, Instagram'a attığı yeni stiliyle gönderiler. Enes ciddi bir değişim geçiriyordu. Fakat sorun da buydu işte.
Ve Enes'in böyle olması tam anlamıyla kendisine yeni ve sahte arkadaşlıklar bulmasına yol açtı.
Enes görünüşünden, kendini oluşturduğu bu yeni kimlikten memnundu. Bu yüzden boy göstermeye başladı. İstanbul'da özellikle influencerların ve sektörden ünlü insanların takıldığı gece kulüplerine gidiyor. Deli gibi alkol alıyor, sigara içiyor ve artık o samimiyetsiz kan emici insanlarla dolu gece hayatında onun da var olduğunu tüm sektöre gösteriyordu.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Havalı olduğunu düşündüğü için o dönemdeki rapçilerle takılıyordu. Daha tam tanınmamış olan Çakal gibi isimlerle videolar paylaşıyordu. Ve girdiği tüm bu çevrelerde ünü ve parası yüzünden olağan dışı bir ilgi görüyordu. Artık hayat tarzı, davranışları, vücudu, sosyal medyadaki tanınırlığı, ucube birisi değildi. Biz bu sürece dışarıdan şahit olduk aslında. Enes'in değiştiği zamanları düşündüğünüzde vay be diyordunuz. Enes belki de bunu saygı olarak yorumluyordu. İşte bu durumda onu mutlu ediyordu. O kadar keyif alıyordu ki durmayı istemedi. 2020 senesinde korona patlak verdi. Herkes eve kapanmak zorunda kalmıştı. İşte bu yüzden hemen Acarkent'te pahalı bir sitede malikane kiraladı.
Hayır, izliyorum şu an. Daha tepkilik bir şey yok.
Enes bu evi hemen bir video ile duyurmuştu. Artık bu videolara erişim yok. Sadece bazı yayıncılardan izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu evi ilk tanıtırken ajans işleri, video içerikleri gibi konularda kullanacağını söylemişti.
Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyordum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin.
Tabii ki o konularda da kullanıldı ama gece işler değişiyordu. Enes Batur'un o dönemde Acarkent'teki malikanesinde verdiği partiler meşhurdu.
Bu partileri daha önce duymamış olabilirsiniz. Ama 2020 dönemindeki haber sayfalarına bakarsanız paylaşılan polis baskını haberlerini de görebilirsiniz. Yüzlerce kişi vardı bu partilerde. Sektöre yeni çıkış yapan rapçiler, TikTokerlar, fenomenlerle dolup taşıyordu.
Evet, bir merdiven olarak kullanılıyor.
Buraya gittiğinizde istediğiniz gibi takılıyordunuz, içki içiyordunuz ve en önemlisi Enes'ten faydalanıyordunuz.
Doğru.
Kısaca kimin girip çıktığı belli olmuyordu. Bu yüzden girişte sürekli telefonlar toplanıyordu. Ve o kadar güvensiz bir ortam olmuştu ki o dönemin Survivor yıldızlarının internette patlayan görüntüleri işte tam da Enes'in evinin salonunda çekilmişti. Arkadaki kıyafetten anlayabilirsiniz. Ortamın iğrençliğini bir hayal etsenize.
Evet.
Koltuğunuzda bile rahat oturamıyorsunuz. Magazin yatak odanıza kadar girmiş. Aileniz Antalya'da, çevreniz sönük insanlarla dolu.
Evet, o olayı hatırlıyorum.
Enes yavaş yavaş bir boşluğun içine çekildi. Kendini iyice alkole ve şeye kaptırdı. Ve düştüğü bu durum sonucunda beyninin kimyası değişmeye başladı.
Evet, belki de kendini bir boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın, ne bileyim yeni arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını düşünüyordu ama işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti.
Bu arkadaş kim?
Hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyin.
Şu.
Bu Behruz mu?
Yok galiba ya. Şey bir tane videosunu falan görmüştüm. Tam bilmiyorum.
Başo mu? Başo. Başo. Yayıncı mı?
Arkaya yazıyordu zaten ismi.
Ben yemin ediyorum görmedim.
Bence CharmQuell gibi bir içerik üreten birine benziyordu ya. Ben bunu görmüştüm sanki.
Başo yazıyormuş
Bak sağda yazıyor
Evet.
oğlum orada.
ismi zaten.
Baş yazıyormuş anasını satayım. Ne Başo ne içerik. Yayıncı anı falan mı anlatıyor? Ha anı.
Yok, Charm gibi videolar üretiyor ya. Bir şeyler anlatıyor.
Charm gibi abi genel böyle hacker olayları falan filan var.
O böyle.
Yani
Oğlum biz sanki böyle Başo'nun videosunu izledik galiba.
Oğlum birine sallamıştı bizden sanırım.
Neyse dur.
Boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın, ne bileyim yeni arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını düşünüyordu ama işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti.
Hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyinzade. Hani Enes'in paylaştığı 300 tane topluluk gönderisi vardı ya.
Sus, sen kaç arkadaşlar anlat.
Aralarda bir yerde bahsettiği ve kitaplarına yardım ettiğini söylediği kişi. Enes kitap mı yazmış diyebilirsiniz. Birazdan her şeyi anlayacaksınız. Bu adam gizemli bir inanış sisteminin, Lirvian ekolünün kurucusu. 2020 senesinde Azotal Lirvian diye bir kitap çıkaracağını duyurmuştu. Çıkmadan önce bu kitap şöyle pazarlanıyordu. Alan kişilerin frekansına özel olarak kodlanacak bu kitap sizin ruhani enerjinizi yükseltecek. Ve sadece sizin enerjinize özel yazılacağından bir tek siz okuduğunuzda bu kitabı gerçekten anlayabilecektiniz.
O dönemlerde özellikle ruhsal ve gizli öğretilerle ilgilenen herkes çok iyi bilir ki Azotel Lirvian kitabı neredeyse herkesin karşısına tüm sosyal medya platformlarında çıkıyordu.
Ve konuyla çok ilgilenmiyor olsanız bile bir şekilde sizi içine çekmeyi başarıyordu.
Sarı sitede satışta olan tek bir ilan var.
Yo.
O da 45 bin lira. Muhtemelen bu kitabı ve olayı hiç görmediniz. Çünkü %99.9'unuz Enes gibi bir boşlukta ve arayışta değildi. Behruz'un yaptığı reklamlama o kadar iyiydi ki bu kitap Enes'in de önüne çıkmıştı. Tam da o partilediği arayışta olduğu dönemde. Toplulukta da yazdığı gibi muhtemelen Behruz'la zaman içinde yakın arkadaş oldular. Enes konuyla daha fazla ilgilendi ve Behruz'un yeni çıkaracağı bazı kitaplara yardımcı oldu. İnsanlar hayatlarında radikal değişimler yapmaya en çok böyle boşluk anlarında müsait olurlar. İşte Enes oldukça hassas olduğu o parti hayatının tam ortasında bu inanışla karşılaşmıştı. Yeni çağcılık.
Hani insanlara bir şey katayım ki farklı, değişik, evet.
İnançlı bir insan mısın?
Seneler böyle geçti. Partiler uzun yıllar boyu devam etti. Ancak bir sorun vardı. Enes'te hafif paranoyalar, minik sanrılar ortaya çıkmaya başlamıştı. Yaratılıştan bahsediyor, tuhaf terimler kullanıyor, nesnelerle enerjiler arasında bağlantılar yakalıyordu. Gözlerin evrenle olan bağlantısını düşünüyordu. Hatta kendisi de şöyle söylüyor.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var.
Başta bunu çözümleyemediler ama kısa bir süre sonra Turgut Ekin ve diğer arkadaşları durumun farkına vardı. Ailesine Enes'in yaptıklarını bildirdiklerinde babası Fatih amca bir yorum yapmıştı. Ama iş hiç de öyle değildi. Tarih yaklaşık olarak Mart 2023. Durum artık dayanılmaz bir noktaya evrildi. İsmini veremeyeceğim kişilerle birlikte Enes'in ailesini ikna etmeyi başardılar. Ve Enes yine ismini veremeyeceğim bir hastaneye yatırıldı. 10 gün burada yattı. Hastalığın etkisi biraz geçince ailesi taburcu etmeye karar verdi. Ancak bir şartla, düzenli ilaç kullanımı gerekliydi. Ama işte sorun da burada. Enes hasta olduğunu düşünmüyordu.
Ya kafamdaki sesleri susturdum. Şu an rahat takılıyorum. Biraz bir
Özellikle Batı dünyasında yaygınlaşan, tek bir dinden ibaret olmak yerine çeşitli fikirlerin harmanlandığı bir inanışa sahipti artık. Bir amacı olduğunu düşünüyordu. Yeni çağcılık inanışı aslında böyle şıp diye bir cümleyle tarif edebileceğim bir şey değil. İçerisinde bolca doğunun mistik ögelerini, batının gizli kadim sırlarını, ajanları, Illuminati'yi, kuantum ve enerji metaforlarını barındırıyor. İşte tüm bu anlattıklarımdan sonra hem hastalığı hem de inandığı bu tuhaf şeyler onu bu noktaya getirdi. Enes'e göre insanlık yalnız değil ve evren sayısız bilinç formuyla dolu. Ama düşündüğünüz gibi değil. Bakın bu kafadaki insanların inandığı federasyonları ekranda görebilirsiniz. Enes bu federasyonların birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Google'a yükselmiş üstadlar yazıp şuradaki siteye girerseniz Enes'in ulaşmaya çalıştığı konumu görebilirsiniz. Bunlar bilinç planlayıcıları olarak geçiyor. Üst akıl.
İnsanları engellemek için bazı kötü niyetli uzaylı ırkları dünyada yüz binlerce yıldır bulunuyor ve güç sahibi insanlarla, yani geçmişte krallarla, rahiplerle, bugünse banka sahipleriyle, belki de influencerlarla ve ajanslarla anlaşma yaparak insanları kontrol altında, korku enerjisinde tutuyorlar. Çünkü yine bu öğretiye göre bu kötü niyetli varlıklar korku enerjisinden beslenerek güçleniyorlar. Ve işte Enes'in bu inandığı öğretiye göre de İnsanların buna karşı çıkması ve sevgi enerjisini yayması gerek.
Ana amaçsa yükselmiş bir üstad olup dünyayı kötücül uzaylılardan temizlemek. Bunları uydurduğumu falan düşünüyorsanız şu ekrandakine bir bakın. Buna çakralar ve gölgenin simyası adı veriliyor. Yeni çağ öğretisinden gelen bir şema bu. 3. 4. ve 5. boyutta yükselmeyi temsil ediyor. Enes Batur'un storylerinde bu şemayı bariz şekilde görebilirsiniz. Galaktik DNA'lar ve DNA'nızın frekansınıza göre değişmesi gibi işlerden bahsetmeye çalışıyor. Kertenkele cinsinden uzaylı görselleri, yeşil gözler, reptilianlar, sanatçı takıntıları, Mr. Beast, yöneticiler, yani insanları kontrol altında tutmaya çalışan kişiler.
Biliyorum.
Bu durum Enes'in zihninin en bulanık olduğu zamanlarda ağırlaşıyor. Story miktarları veya paylaştığı içerikler de buna göre değişiyor. Bazen size hikayelerinde kriptik mesajlar yağdırıyor, bazen sadece belgesel paylaşıyor. Hastalığı hafiflediğinde bu kadar karmaşık olmuyor işler. Nispeten normalleşiyor. Zaten böyle birinin anlık olarak aklından geçenleri, düşman olduğu veya kurulduğu kişileri anlamak epey zor. Turgut örneğinde bunu görebilirsiniz. Hastane işini başına açtığı için en büyük düşmanlarından birini Turgut Ekim olarak görüyor. Hatta Turgut'u muhtemelen kozmik bir ajan olarak falan görüyor olabilir. Emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor.
Aileme bir daha yaklaşma Turgut Ekim evladı. Annan ile seni Allah'a havale ettim. Yetmedi. Köpeklerini yolluyorsun. Yeter. G noktası azgınlığını manipüle edip sokağa döktüğün kadınlar seni bulur zaman.
Kozmik bir ajan olarak falan görüyor olabilir. Emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor. Sürekli elinizden tutmaya, sizi aydınlatmaya ve frekansınızı bu uzaylı ırkının size hasat etmeyeceği bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. El uzatmasının, ışık ve karanlığın savaşının, gizemli gözlerin, montajladığı üçüncü, bazen beşinci gözlerin arkasında yatan sebep bu. İnternetteki her yeni çağcı grupta Enes'in storylerinin benzerlerini görebilirsiniz. Bu dine inanan herkes genellikle bu sembolleri paylaşıyor. Ayrıca yeni çağ öğretilerinde maddiyatın hiçbir faydası yok. Dünyada daha farklı işler dönüyor. O muhtemelen kendini bununla savaşmaya adadı. O yüzden milyon dolarlar kazandığı kanalını tek hamlede silebiliyor. İzlenme, şan şöhret önemli değil. Ona göre tek bir gerçek var. Bu dünyaya bir amaç için gönderildi. Ünlü olmasının sebebi buydu ona göre. Size bunu kanıtlamaya çalışıyor. Kiminiz Enes'in yaptığı şeyleri ayrılık acısı olarak yorumluyor. Başak yüzünden bu noktada olduğunu düşünenler var. YouTube'a geri dönecek, ilgi çekmeye çalışıyor, böylece izlenmelerini yükseltecek diyen bile oluyor.
Lan ne gerek?
Tanıdığınız kişiler Enes'in durumuna az çok hakimler.
Ne alaka derler.
O yüzden paylaşımlarına ses çıkartmıyorlar. Çünkü Enes iyi değil. Ailesi, arkadaşları ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Enes kimseyi yanında istemiyor. Şu anda yaşadığı evinden hiç çıkmıyor. Peki sonrasını mı soruyorsunuz? Ne olacağını anlattığım bunca şeye rağmen ben de bilmiyorum. Galiba sadece işin peşini bırakmamız gerekli.
Yani.
İkna oldum amına.
Onu söyleme.
He is infused with ancient magical energies, for destiny has chosen him to defend the world from the return of the Shadow Games, just as the brave Pharaoh did 5,000 years ago.
Aralara fotoğraf koymuş Cem
Pharaoh did 5,000 years ago.
Abi durdurmaya çalışma. Taktik o.
As the brave Pharaoh did 5,000 years ago.
Bunu biz yapıyoruz. Yapma.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Yani.
Sıkıntı kardeşim ya.
Şimdi.
En son bilerek dedi oydu. Türk işin Mr. Beast olacak uzaylı oldu amk. 7 Mr. Beast 7 Kanye West oldu amk. Böyle bayağı sağlamış. Sivil uzaylıdan savaşçı sesi.
Enes Batur'un beklediği video yazmış biri de.
Profesyonel sanatına yapmış olarak birkaç bir var. Alakalı. En çok çeken şey vardı. Yorumların bir haftada sonra incelediğinde erkeklere de çok herkeste bir şey bilgici. Yani ne denilebilir?
Sıkıntı ya.
Ne denilir? Mami Emen'i falan izleyemem arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağım. Ne denilebilir? Kaç saattir yayındayız? Bilmiyorum. 5 saat oluyor.
Çok saat.
Ne denilebilir bilmiyorum. Enes
Yani Allah hayırlısı nasip etsin.
yani bu dünyaya ünlü olmasının sebebi işte bir amaç için yollandı falan muhabbetine inanıyorsa bence yanıldığı en büyük olaylardan bir tanesi. Çünkü çok zamanında yani çalıştığını, sürekli bir şeyleri yaptığını. Evet bu Acarkent'teki, bence o Acarkent'teki villa tamamıyla offside bir villaydı. Ben zamanında da bunu söylemiştim. Ne gerek var demiştim yani ne gereksiz bir şeydi yani bu. Bizim bu Enes'le takıldığımız dönemler, gittiğimiz ortamlar, onlar bunlar ne bileyim şeydi yani. Her zaman bir işine bağlıydı, işini falan yapmakla. Enes tehdit etmiş herhalde. Charm story atmış. Enes abi de bekliyor galiba. Ya bir videoyu sonunda bitirmek istiyorum. Yani yanlayacağım cidden. Ne oldu? Evet kolay değil mi hakkında bahsetmek?
Beyler.
Sahtesini bir daha konuşma bence. İşin biter sonrasında.
Yani evet, kolay değil mi hakkında bahsetmek? Sahtesini bir daha konuşma bence. Tehdit
Onun olduğu ne malum?
O galiba. And is begging diye. İşim bir daha konuşma bence, işim biter sonrasında. İşim biter sonrasındaki tehdit varimsi bir şey mi? Sanmıyorum. Fake hesap da olabilir. O onun hesabı değil mi?
Değil abi, fake hesap, sıfır takip, sıfır şey.
Oğlum o zaman onun öyle ne öyle?
Yeni yazıyor abi, yeni açılmış.
Bu arada Enes Batur beni engellemiş mi ya?
Kanka bakmayacağım ya kanka.
Çıkmıyor.
Burada biz neyi konuşuyoruz? Amına koyayım.
Boş ver be abi.
Ne diyorsun oğlum?